Yaygın iPhone X problemleri ve çözüm yöntemleri. Merhaba sevgili arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir ve sağlıklısınız. Bugün sizinle çok önemli bir videom var. Yaygın iPhone X problemleri ve çözüm yöntemleri. Umarım beğenirsiniz, ama izlemeye başlamadan önce kanala abone olmayı, beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Böylece video daha fazla kişiye ulaşabilir. Teşekkürler. Şimdi videoyu izleyelim. iPhone X, 2017 yılında piyasaya sürüldü ve Apple'ın akıllı telefon serisinde büyük bir tasarım değişikliği yaptı. Kenardan kenara OLED ekranı, Face ID ve ana ekran düğmesinin kaldırılmasıyla Apple'ın evriminde cesur bir adım oldu. Ancak, her teknoloji parçası gibi, iPhone X mükemmel değildir. Cihaz yaşlandıkça, birçok kullanıcı ekran problemleri, performans düşüşleri ve batarya bozulması gibi sorunlarla karşılaştıklarını bildiriyor. Bu yazıda, iPhone X'in en yaygın problemlerini ve bunları nasıl çözebileceğinizi ele alacağız. Birinci ekran yanması ve OLED sorunları. Sorun. iPhone X, OLED ekran kullanıyor ve bu ekran yanması veya görüntü kalması gibi sorunlara duyarlıdır. Bu durumda, sabit öğeler, örneğin ana ekran çubuğu veya uygulama simgeleri, ekran değiştirilse bile hafifçe görünür olmaya devam eder. Nedenler? Sabit görüntülerin uzun süre ekranda kalması, uzun süre yüksek parlaklıkta kullanım. Çözüm: ekran parlaklığını azaltın. Ayarlar büyüktür işareti ekran ve parlaklık yoluyla parlaklığı düşürün. Otomatik kilitleme. Ekranı daha hızlı kapatmak için kısa bir otomatik kilitleme süresi ayarlayın. Ayarlar büyüktür işareti ekran ve parlaklık büyüktür işareti otomatik kilitleme. Koyu mod. OLED piksellerine fazla yük binmemesi için koyu mod kullanın. Ayarlar büyüktür işareti ekran ve parlaklık kısmından etkinleştirebilirsiniz. Dinamik duvar kağıtları. Statik duvar kağıtlarından kaçının. Dinamik veya değişken duvar kağıtları seçerek piksel kalmasını engelleyin. Not: ekran yanması şiddetliyse ekran değişimi gerekebilir. AppleCare artı ile garanti kapsamında ise Apple bunu karşılayabilir. İkinci Face ID çalışmıyor. Sorun. Face ID, yüzünüzü tanımamaya başlayabilir veya hiç çalışmıyor olabilir. Nedenler? TrueDepth kamerada kir veya engel, yazılım hataları, fiziksel hasar. Çözüm: ön kamera temizliği. Yumuşak bir bezle ön kamera alanını temizleyin. Engelleri kontrol edin.
Ekran koruyucu veya kılıf varsa, sensörleri engelliyor olabilir. Bunları kaldırın. Face ID sıfırlayın. Ayarlar büyüktür işareti Face ID ve şifre büyüktür işareti Face ID sıfırla kısmına gidin ve tekrar kurulum yapın. iOS güncellemesi yapın. Bazen iOS güncellemeleri Face ID hatalarını düzeltebilir. Telefonu yeniden başlatın. Yeniden başlatma, geçici sensör hatalarını çoğu zaman çözer. Face ID hala çalışmazsa, bu bir donanım sorunu olabilir. Özellikle telefon düşürülmüşse veya su hasarı varsa. Üçüncü batarya hızla tükeniyor. Sorun. Yaşlanan iPhone'larla, iPhone X gibi, en yaygın sorunlardan biri bataryanın hızla tükenmesidir. Nedenler? Batarya sağlığının bozulması, arka planda çalışan uygulamalar, sistem hataları veya yoğun uygulamalar. Çözüm? Batarya sağlığını kontrol edin. Ayarlar büyüktür işareti batarya büyüktür işareti batarya sağlığı ve şarj kısmına gidin. Eğer maksimum kapasite %80'in altındaysa, batarya değişimi düşünebilirsiniz. Düşük güç modunu etkinleştirin. Ayarlar büyüktür işareti batarya kısmından düşük güç modunu etkinleştirin. Arka plan aktivitesini azaltın. Ayarlar büyüktür işareti genel büyüktür işareti arka plan uygulama yenileme kısmına gidin ve kapatın. Konum servislerini kapatın. Ayarlar büyüktür işareti gizlilik ve güvenlik büyüktür işareti konum servisleri kısmından gereksiz konum servislerini kapatın. Uygulama kullanımını gözden geçirin. Batarya altında hangi uygulamaların daha fazla enerji tükettiğini kontrol edin ve bunların kullanımını sınırlayın. Dördüncü dokunmatik ekran tepki vermiyor. Sorun. Bazı kullanıcılar dokunmatik ekranın tepki vermediğini veya geç tepki verdiğini bildirmektedir. Nedenler? Soğuk hava, yazılım hataları, kir veya nem, ekran hasarı. Çözüm? Ekranı temizleyin. Ekranı bir mikrofiber bezle silin. iPhone'u yeniden başlatın. Yan tuşu artı ses açma tuşuna aynı anda basarak kaydırıcıyı açın. Ekran koruyucusunu kaldırın. Düşük kaliteli ekran koruyucuları dokunmatik hassasiyetini azaltabilir. Yazılımı güncelleyin. Ayarlar büyüktür işareti genel büyüktür işareti yazılım güncelleme kısmına gidin. Tüm ayarları sıfırlayın. Eğer sorun devam ediyorsa, ayarlar büyüktür işareti genel büyüktür işareti iPhone'u taşı veya sıfırla büyüktür işareti sıfırla büyüktür işareti tüm ayarları sıfırla kısmını deneyin. 5. Ekranda yeşil çizgi. Sorun.
iPhone X ile nadiren karşılaşılan ancak bilinen bir sorun, ekranda kalıcı bir yeşil çizginin görünmesidir. Neden? OLED ekran matrisindeki donanım hatası. Çözüm? Evde çözüm yok. Bu bir donanım hatasıdır. Apple, bu problemi daha önce kabul etti ve ekranı garanti dışı olsa bile ücretsiz değiştirebilir. 6. Uygulamalar çöküyor veya donuyor. Sorun. Uygulamalar açılınca çökebilir veya kullanım sırasında donabilir. Nedenler? Güncel olmayan uygulamalar, uyumsuz iOS sürümü, yetersiz bellek veya depolama. Çözüm? Uygulamaları güncelleyin. App Store'a gidin büyüktür işareti profil ikonu büyüktür işareti tümünü güncelle. Depolamayı boşaltın. Ayarlar büyüktür işareti genel büyüktür işareti iPhone depolama kısmına gidin ve kullanılmayan uygulamaları ve büyük medya dosyalarını silin. Uygulamayı yeniden yükleyin. Problemli uygulamayı silin, ardından App Store'dan yeniden yükleyin. Yeniden başlatın veya zorla yeniden başlatın. Cihazı yeniden başlatmak, belleği temizler. 7. Bluetooth veya Wi-Fi bağlantı sorunları. Sorun. iPhone X, Bluetooth aksesuarları veya Wi-Fi ağlarıyla bağlanmada zorluk yaşayabilir. Çözüm? Bluetooth veya Wi-Fi'yi kapatıp açın. Ayarlar büyüktür işareti Bluetooth veya ayarlar büyüktür işareti Wi-Fi kısmına gidin ve kapatıp tekrar açın. Ağı unutun ve yeniden bağlanın. Wi-Fi için ayarlar büyüktür işareti Wi-Fi büyüktür işareti I büyüktür işareti bu ağ unut kısmına gidin ve yeniden bağlanın. Ağ ayarlarını sıfırlayın. Ayarlar büyüktür işareti genel büyüktür işareti iPhone'u taşı veya sıfırla büyüktür işareti sıfırla büyüktür işareti ağ ayarlarını sıfırla kısmına gidin. iOS güncellemesi yapın. Her zaman güncel tutarak ağ hatalarını önleyin. 8. Ses sorunları, arama sesi veya hoparlör çalışmıyor. Sorun. Kullanıcılar bazen düşük arama sesi, boğuk ses veya sesin tamamen kesildiğini bildiriyorlar. Nedenler? Hoparlörlerin tıkanması, Bluetooth, sesi başka yere yönlendiriyor. Yazılım hataları. Çözüm? Hoparlör ızgaralarını temizleyin. Yumuşak bir fırça veya basınçlı hava ile hoparlör deliklerini nazikçe temizleyin. Bluetooth cihazlarını çıkarın. Ayarlar büyüktür işareti Bluetooth kısmına gidin ve ses yönlendiren cihazları aygıttan çıkarın. Arama sesi yükseltin. Arama sırasında ses açma tuşunu kullanın. Telefonu yeniden başlatın.
Bu, sesle ilgili hataları sıklıkla sıfırlar. 9. iPhone rastgele donuyor veya yeniden başlatılıyor. Sorun. Telefon, rastgele yeniden başlatılabilir veya aniden donabilir. Nedenler? Bozulmuş yazılım, arızalı batarya, uygulama çatışması. Çözüm: iOS ve uygulamaları güncelleyin. Her şeyi güncel tutmak, stabilite sorunlarını sıklıkla çözer. Tüm ayarları sıfırlayın. Ayarlar büyüktür işareti genel büyüktür işareti iPhone'u taşı veya sıfırla büyüktür işareti sıfırla büyüktür işareti tüm ayarları sıfırla kısmına gidin. Yedekleme ve geri yükleme. Telefonunuzu iCloud veya iTunes'a yedekleyin. Sonra tam bir geri yükleme yapın. Batarya servisi. Bataryanın sağlığı düşükse, değiştirilmesi donma slash yeniden başlatma sorunlarını çözebilir. 10. iPhone şarj olmuyor veya yavaş şarj oluyor. Sorun. Bazı kullanıcılar, iPhone X'in şarj olmadığını veya çok yavaş şarj olduğunu fark edebilir. Nedenler? Kirli veya hasar görmüş Lightning portu, hatalı kablo veya adaptör, yazılım hatası. Çözüm: şarj portunu temizleyin. Bir diş kürdanı veya yumuşak bir fırça kullanarak toz ve kırıntıları nazikçe temizleyin. Sertifikalı şarj aletleri kullanın. Ucuz ve sertifikasız aksesuarları kullanmamaya özen gösterin. Zorla yeniden başlatma. Geçici şarj sorunlarını çözmek için bu işlemi yapın. Kablosuz şarjı deneyin. iPhone X, kablosuz şarjı destekler. Şarj padine yerleştirerek düzgün şarj olup olmadığını kontrol edin. Apple destek ile iletişime ne zaman geçmeli? Eğer iPhone X'inizde donanım hasarı, örneğin Face ID arızası, ekranda yeşil çizgi, hoparlör problemleri, batarya sağlığı %80'in altında, sürekli çökme veya donma sorunları varsa, nokta. Bir Apple Store'a veya yetkili servis sağlayıcısına gitmenin zamanı gelmiş olabilir. Ayrıca Apple destek üzerinden bir onarım talebi başlatabilirsiniz. Sonuç: iPhone X, güçlü ve şık bir cihaz olmaya devam ediyor. Ancak yaşlandıkça bazı teknik problemlerle karşılaşmak olağandır. Bunların çoğu küçük sorunlar olup, birkaç ayar değişikliği, güncelleme veya yeniden başlatma ile çözülebilir. Ancak donanım sorunları veya batarya bozulması gibi durumlarda profesyonel bir hizmet gerekebilir. Videonun sonunda umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.